Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle tekrar sizlerleyim. Bugün sizlere Amerika ve İsrail'in Doğu Akdeniz'deki sinsi planını, İsrail-Filistin arasındaki bazı kritik gelişmeleri ve birden çok konuyu sizlere anlatıp aktaracağım. İlk olarak Kırgızistan. Kırgızistan tercihini Türk İHA SİHA'lardan yana kullandı. Kırgızistan'a Bayraktar Akıncı TİHA ve TUSAŞ üretimi Aksungur SİHA teslim edildi. Teslim töreninde TB2 SİHA'larda yer aldı. Teslim edilen bu İHA'lar ülkenin sınır teşkilatı tarafından kullanılacak. 28 Ekim 2023 tarihinde gerçekleşen törende Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Caparov da yer aldı. Bu bağlamda devlet başkanı üssün altyapısını, İHA'ları ve sınır teşkilatını inceledi. Caparov, ülke tarihinde ilk kez sınır teşkilatı için İHA satın aldığını kaydetti ve modern, yüksek teknolojiye sahip İHA'ların ülke güvenliğine büyük katkı sağlayacağını vurguladı. Etkinlik kapsamında Devlet Başkanı Caparov, Baykar CEO'su Haluk Bayraktar'a Kırgız Cumhuriyeti'nin devlet ödülü olan Şan Nişanı ile ödüllendirdi. Cumhurbaşkanı Caparov, ordunun yeni silahlara ve askeri teçhizata tam olarak hakim olacağına ve bunları sınır güvenliğini sağlamak için bilinçli olarak kullanacağına olan güvenini dile getirdi ve Caparov, askerlerin her birinin Manas'ın ruhuna sahip olmasını istedi ve tavsiyelerde bulundu. Tören kapsamında İHA'lar tedarik edilen mühimmatlar ile birlikte sergilendi. Bu bağlamda Baykar tarafından üretilen Akıncı TİHA'nın kanatlarının altında Roketsan üretimi MAM-T mühimmatı da görüldü. Buna ek olarak Caparov etkinlikte TUSAŞ üretimi Aksungur SİHA'yı da imzaladı. Aralık 2021'de Bayraktar TB2 SİHA'larını teslim alan Kırgızistan, Eylül 2022'de TB2'ler için yeni bir üssün açılışını yapmıştı ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı Caparov açılışta Kırgızistan sınırlarının güvenliğini sağlanması devletin önceliklerindendir. İleride sınır muhafızlarının yaşam ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için çalışmalar devam edecek ifadelerine yer vermişti. Ve Türk savunma sanayisi elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemlerindeki ambargoları boşa çıkardıktan sonra sınıfının en iddialı çözümlerine imzalar atıyor. Aselsan'ın Genel Müdürü Ahmet Akyol, Aselsan'ın dünyanın ondan fazla ülkesinde çalışmaları olan, Türkiye'nin değişik illerinde fabrikaları bulunan, ona yakın alanda teknoloji çalışmaları yürüten ve yüksek teknoloji geliştiren, ihraç eden bir şirket olduğuna, bu başarıların 50. yıla doğru giderken elde edildiğini ve her geçen gün büyüdüğünü belirtti. Özellikle ambargolar sonrasında kurulmuş olmasının getirdiği bir millileşme motivasyonunun Aselsan'ın bütün faaliyetlerine yansıdığını dile getiren Akyol, şirketin Akyurt tesislerinde özellikle elektrooptik sistemler konusunda önemli çalışmalara imza attığını ifade etti. Akyol, milli İHA'ların Türk savunma sanayisinin dünyada önde gelen ürünlerinden biri olduğunu belirterek bundan bir süre önce ambargo nedeniyle bu araçlarda kullanılan kameraların Türkiye'ye satılmaz hale geldiğini anımsattı. Ve millileştirme vizyonu kapsamında CATS kameramızı yapıp Aselsan olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ve İHA'larımızın hizmetine sunuldu. O dönem böylece Türkiye'ye haksızca uygulanan ambargolar boşa çıkarılmış olundu. Aslında Aselsan faaliyetlerini 3 ana başlıkla toplarsak öncelikli hedef yerlileşme ve millileşme, İkinci konu alanında en iyisini yapma ve üçüncü konuda ilkleri yapma. Bu bakış açısıyla yapılamayan ürünlerin yerlisi başarıyla yapıldı. Bugün itibariyle 158.si üretilmiş durumda. 12 ülkeye ihraç edilmiş durumda. Güvenlik güçlerimiz tarafından da başarıyla kullanılıyor. Yapılamayanı yapma, milliyi yapma konusunda güzel bir örnek oldu. Dünyanın en iyisini yapmanın örneği ise Aselflir 500 oldu. Önümüzdeki günlerde envantere girecek ve dünyada alanında en iyi diyebileceğimiz bir kamera olacak. Önümüzdeki yıl artık güvenlik güçlerimizin kullanacağı bir ürün haline gelen Aselflir 500'de özellikle yüksek çözünürlük hedefleniyordu ve bu da başarıldı. 20 kilometrelerin üzerinde insan tespiti, 80 kilometrelerde tank tespiti yapabilen ve 20 kilometrenin üzerinde işaretleme gerçekleştirebilen bir sistem haline geldi ve hem gece hem gündüz görev yapabiliyor. Aynı zamanda düşük ışık ortamında çok yüksek görüntü kabiliyetine sahip ve özellikle ilk defa bu sınıfta HD kısa dalga boylu kızılötesi kamera özelliği de kazandırıldı. Sisli ve deniz ortamlarında yüksek görüntüleme performansına sahip olan bir sistem ve kendi kendine işaretleme ayarlamasını yapabilmekle birlikte %95'in üzerinde işaretlemelerinde atış performansına da sahip. Şimdi alanında en iyisini yaptık ve bundan sonra ilkleri yapma yolunda Aselsan ilerliyor. Ve Katar'dan 8 Hint deniz subayına idam cezası. Bahse konu 8 Hint subayı Katar'ın yürüttüğü bir denizaltı projesinde çalışıyorlardı ve Ağustos 2022'de İsrail adına casusluk yaptıkları gerekçesiyle Katar'da tutuklandılar. Tutuklanan subaylar ilk kez Mart ayında mahkemeye çıkarılmıştı. Katarlı yetkililer ellerinde eski Hint donanma personellerinin İsrail'e casusluk yaptığı iddiasına ilişkin deliller bulunduğunu belirtmişti. Ancak bu delillerin ne olduğu veya nasıl elde edildiği hakkında fazla ayrıntı verilmemişti. Hindistan Dışişleri Bakanı dahil bazı bakanlık yetkilileri daha önce yaptıkları açıklamalarda bu şahıslara yönelik suçlamaların niteliğinin tamamen net olmadığı değerlendirilmesinde bulunmuşlardı. Bu projede çalışan 8 Hintli subay özel bir danışmanlık şirketinde çalışıyor ve Katar hükümetine denizaltı alımı konusunda danışmanlık yapıyordu. Hindistan hükümeti Katar mahkemesinin idam cezası kararını derin bir şok sözleriyle yorumladı. Hindistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İdam cezası kararı karşısında derinden şok olduk ve detaylı hükmü bekliyoruz. Aile üyeleri ve hukuk ekibiyle iletişim halindeyiz ve tüm yasal seçenekleri araştırıyoruz. Bu dava bizim için büyük önem taşıyor ve yakından takip ediyoruz. Konsolosluk ve hukuki yardımı sürdürmeye devam edeceğiz. Ayrıca kararı Katar yetkilileriyle de görüşeceğiz. Bu davanın gizli niteliği nedeniyle bu aşamada daha fazla yorum yapmak uygun olmayacaktır denildi. Son olarak Körfez ülkelerinde Milyonlarca Hindistan vatandaşı yaşıyor ve çalışıyor. Katar'da ise 800 binin üzerinde Hint vatandaşı yaşamakta. Bu göçmen işçiler Körfez Arap devletlerinin ekonomilerinin inşasında önemli bir rol oynuyorlar ve aynı zamanda Hint ekonomisi için önemli bir gelir kaynağı oluşturuyorlar. Ve İsrail askerleri Gazze topraklarında. İsrail, uluslararası kamuoyundan gelen ateşkes çağrılarına rağmen Gazze'ye yönelik 7 Ekim'de başlattığı saldırıları şiddetlendirerek arttırmaya devam ediyor. İsrail Ordu Sözcüsü Tuğamiral Daniel Hagari, İsrail'in Gazze şeridinde plana göre kademeli olarak ilerlediğini açıkladı. Hagari, İsrail tanklarının Gazze'deki bir ana yol olan Salah el-Din Caddesi'nde ilerlediğini gösteren görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Hagari, ilave kuvvetlerin Gazze şeridine girdiğini ve karada ilerlediğini söyledi. Ancak birliklerin konumunu vermeyi reddetti. Bununla birlikte Gazze'deki hükümet İsrail tanklarının Salah el-Din Caddesi'nden çekildiğini açıkladı. Hükümet sözcüsü İsrail'in Salah el-Din Caddesi'nden çekilmesinin Filistin'in direniş saldırıları altında şeritte kalamayacağını gösterdiğini söyledi. Diğer taraftan sınıra geçen İsrail tankları abluka altındaki Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Hanun bölgesi yakınlarındaki tarım arazilerine konuşlandırıldı. Abluka altındaki Gazze şeridindeki İçişleri Bakanlığı, İsrail'in pazartesi günü Gazze şeridindeki iki konuta düzenlediği hava saldırısında en az 14 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. İsrail ordusu 27 Ekim'de Gazze şeridi çevresindeki kara birliklerinin faaliyetlerinin genişletileceğini duyurmuştu. Bu duyurunun ardından İsrail ordusu Gazze'ye yönelik saldırılarını şiddetlendirmişti. İsrailli yetkililer Gazze'den düzenlenen saldırılarda şimdiye dek 1538 İsraillinin ışıklarına kavuştuğunu açıkladı. Gazze Sağlık Bakanlığı ise İsrail ile savaşın başladığı 7 Ekim'den bu yana Filistin topraklarında en az 8306 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Bakanlık, İsrail'in Gazze şeridine hava ve topçu saldırılarıyla vurmaya devam etmesi nedeniyle hayatını kaybedenler arasında en az 3457 çocuğun bulunduğunu belirtti. Allah bu İsrail'i kahru perişan etsin inşallah. Ve Hamas dediğini yaptı. Tünellerden çıkıp İsrail ordusuna saldırdılar. Gazze'ye yönelik operasyonlarını sürdüren İsrail ordusu hiç beklemediği bir saldırıyla karşı karşıya kaldı. Günlerdir İsrail'in hava saldırılarına maruz kalan Gazze'de durum her geçen gün daha da kötüye gidiyor. İsrail ordusu bugün düzenlenen operasyonlar kapsamında çok sayıda Hamas komutanının etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Öte yandan Hamas'ın on binlerce silahlı kuvvetinin şimdilerde Gazze'nin altında bulunan tünellere çoktan yerleştiği düşünülüyor. İsrailli komutanlar Hamas'ın bu tünellerden bazılarını havaya uçurarak geçiş noktalarını bombalayarak engellemeyi durdurmaya çalışmalarını tahmin ediyor. İsmini vermek istemeyen bir Hamas yetkilisi ise Gazze'nin kuzeyindeki gizli tünellerden aniden çıkarak İsrail'i gafil avlamayı planladıklarını söyledi. Ve dediklerini de yaptılar. The Telegraph gazetesinde yer alan haberde İsrail askerlerinin Hamas'ın açıklamasından günler sonra Gazze'nin kuzeyinde pusuya düştüğünü yazdı. Hamas tarafından yapılan açıklamada ise İsrail'in zırhlı birliklerine karşı hafif silahlar ve tanksavar füzelerinin kullanıldığı kaydedildi. İsrail kanadı ise Hamas kuvvetlerinin bu saldırı sonrasında İsrail sınırlarına girmeye çalıştıklarını aktardı. Öte yandan İsrail ordusunun Gazze'ye bir kez daha girerek şehrin kuzey ve güneyini birbirine bağlayan bir yolu kestiği belirtildi. Görgü tanıkları tankların Zaytun ilçesinde bulunduğunu ve yoldan geçen her araca ateş açtıklarını kaydetti. Ve son olarak 2,3 milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze'nin altı adeta bir yeraltı şehri gibi. Yoğun tünel ağı Mısır'dan İsrail'e uzanırken bu tünellerde Hamas kuvvetleri silah, operasyon ve lojistik faaliyetlerini yapıyor. Bazı tüneller yerin 40 metre altına kadar uzanırken Hamas kuvvetleri olası bir kara harekatında burada hızlıca konum değiştirip İsrail'i zor durumda bırakabilir. İsrail son olarak bu tünelleri 2021 yılında bombaladı ancak hala gizli kalan tünellerin olması çok yüksek bir ihtimal. Ve Türk savaş gemileri görünmeyen tehditlere karşı artık emin ellerde. Artık Türk savaş gemileri görünmeyen tehdit olarak nitelendirilen kimyasal, biyolojik ve nükleer risklere karşı milli sistemlerle korunuyor. Türkiye'nin tam bağımsız savunma sanayisi hedefine katkı sağlayan STM savunma, kritik sistemlerdeki millileştirme çalışmalarını sürdürüyor. Askeri denizcilik alanında güçlü ekosistemiyle işbirliğine giden STM, yurt dışından tedarik edilen kritik bir sistemin milli imkanlarla üretilmesini sağladı. STM ile Makel Teknoloji arasında sağlanan işbirliği kapsamında su üstü savaş platformlarında kullanılan ve gemileri kimyasal, biyolojik ve nükleer tehditlere karşı koruyan KBRN tespit ve teşhis sistemi geliştirildi. Türk Deniz Kuvvetleri'nin de katkılarıyla göreve hazır hale getirilen sistem ilk olarak Milgem Ada sınıfı korvetlere entegre edildi. Milgem'in 3. ve 4. gemisi olan TCG Burgazada ve TCG Kınalıada korvetleri Milli KBRN tespit ve teşhis sisteminin ilk kullanıcıları oldu. Sistem, STM ana yükleniciliğinde inşa edilen test ve eğitim gemisi TCG Ufuk ile Türkiye'nin ilk milli fırkateyni TCG İstanbul'a da başarıyla entegre edildi. Sistem ayrıca STM'nin ana yüklenicisi olduğu ihracat projesi kapsamındaki iki korvette de kullanılacak. Sistem, Türk savaş gemileri ve yurt dışı askeri gemi projeleri dahil ondan fazla platformda görev yapıyor. Sürekli gelişen bir tehdit olan konvansiyonel KBRN silahları ve zehirli endüstriyel tehlikeler savaş gemileri için öncelikli riskler arasında yer alıyor. Milli KBRN tespit ve teşhis sistemi tehdit unsurlarının tespit edilmesini sağlıyor. Sistem, KBRN tespit ve teşhis sistemi ana konsolu, biyolojik ajan tespit cihazı, biyolojik örnekleme cihazı, radyoaktif tespit sensörü yarı seyyar kimyasal harp maddeleri ve zehirli endüstriyel ajan tespit ve teşhis cihazı olmak üzere 5 farklı donanım ve özgün yazılımlardan oluşuyor. Ayrıca tehditlerin varlığına ilişkin hızlı ve güvenilir bir uyarı veren sistem, gemi personelinin gerekli savunma tedbirlerini almalarına imkan tanıyor. Sistem, sahip olduğu son teknoloji ürünü sensörlerle tehditlere karşı erken uyarı veriyor ve her türlü zorlu çevre koşulunda 7/24 görev yapan sistem, çeşitli kimyasal maddelerin, biyolojik varlıkların ve toksik endüstriyel malzemelerin tespitini eş zamanlı olarak gerçekleştiriyor. Sıvı, katı ve gaz formundaki tüm tehditlerin tespit edilip numune alındığı sistemde geniş algılama aralığı ve sürekli veri kaydı özellikleri de yer alıyor. KBRN sisteminde tespit edilen tehditler sistemin ana konsol üzerinden ve geminin entegre platform kontrol ve izleme sistemi üzerinden izlenebiliyor. Ve Amerika ile İsrail'den Gazze ve Doğu Akdeniz üzerinden sinsi planlar. Hamas'ı bahane ederek Gazze'deki 24-25 gündür süregelen işgal ve soykırımda Siyonist İsrail'e her türlü desteği sağlayan Amerika yine sinsi bir oyun peşine düştü. Doğu Akdeniz'de tarihte görülmemiş askeri yığınak yapan Amerika bu sefer de uçak gemileri ve savaş gemilerini yolladı. Barut fıçısına dönen sıcak sulardaki çevre ülkelerde ise eller tetikte. Ancak Amerika'dan gelen farklı açıklamalar ortada büyük tiyatronun sahnelendiğine işaret etmekte. Filistin'de adım adım işgalini sürdüren çocuk katili İsrail, Başbakan Netanyahu'nun başını çektiği alçak tiyatrosunu sergiliyor. ABD'nin de güçlü desteğiyle iyice şımaran Siyonistler dünyanın gözü önünde Gazze'de soykırım yapıyor. İsrail ve ABD'den saldırılara dair yapılan çelişkili açıklamalar ise dikkatlerden kaçmıyor. Oyalama taktiği güden tek dişi kalmış canavar ABD, İsrail'e sözde asker göndermeyeceğini bildirdi. Çok sayıda asker barındıran uçak gemilerini Doğu Akdeniz'de konuşlandıran ABD'nin başkan yardımcısı Kamala Harris, İsrail ve Gazze'ye asker gönderme planlarının olmadığını açıkladı. Hamas'ın bir daha asla İsrail'i daha önce tehdit ettiği şekilde tehdit edemeyeceğinden emin olmanın bu çatışmadaki temel stratejik hedefleri olduğunu bildirdiğini aktaran Sullivan, ancak belirli kilometre taşlarının ne olduğu konusu nihayetinde İsrail'e kalmış bir şey. Bu onların askeri operasyonu. Kararı onlar verecek ifadelerini kullandı. ABD'nin İsrail'e desteğine değinen Sullivan, İsrail'e ya da başka bir ülkeye gönderilen silahların silahlı çatışma hukukuna uygun kullanıldığına ilişkin bir güvence gerektiğini belirtti. Sullivan, esirlerin serbest bırakılması için de çalıştıklarını fakat buna ilişkin bir zaman aralığı veremeyeceğini ifade ederek çatışmaya insani ara verilmesine ilişkin çatışmaya herhangi bir ara verilmesi Hamas'ın yararına olur. Bu bir gerçek. Burada karmaşık olan birçok gerçek var. İnsani ara verilmesi esir alınanların salınması için iyi olurdu. Ancak Hamas'ın da bunu kendi yararına kullanacağından emin olabilirsiniz değerlendirmesinde bulundu. Son olarak iki devletli çözüm ve Filistinlilerin güvenlik, onur ve eşitlik içinde yaşama hakkının sağlanmasında Arap devletlerinin rolü ve sorumluluğu olduğuna işaret eden Sullivan, bunu sağlamak için birlikte çalışacaklarını ifade etti. Dünyada ve Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Hoşçakalın.